Eserin adı Belalı Yer. Eserin yazarı Erskine Caldwell. on üçüncü Bölüm. Ertesi gün ikindiye doğru Spence, başında dört dolara aldığı geniş kenarlı bir fötr şapka, sırtında bira, likör ve mide ilacı şişeleri dolu bir un torbası, elinde Maud için üç dolara satın alınmış timsah derisinden yapılma kahverengi bir el çantası ile eve döndü. Böyleyken bile içi yine de rahat değildi. Bill Tarrant Club'da talihi yaver gitmemişti. Gece yarısına doğru yirmi dolar kazanmış fakat ardından durmaksızın ütülmeye başlamıştı. İki saat sonra yirmi dolardan eser de kalmamıştı. Geçen akşam pantolonunun cebine koyduğu on beş dolardan başka parası yoktu. Floyd bu paraya dokunmamasını öğütlemişti. Çünkü bunu da zar atarak elden çıkarırsa Beasley County'ye bir daha dönemezdi. Gel gelelim sabahleyin bu para da o kadar çabuk suyunu çekti ki Spence onu nasıl harcadığını bilemiyordu. Topu topu birkaç dolar vardı. Hep otobüs garajına gidip biletleri almayı kurmuş. Fakat otuz dolardan geriye pek az bir para kalmıştı. Bu yüzden şimdi eve dönerken bile bilet konusunda kafa yormayı gerekli bulmuyordu. Floyd kendisinden ayrılarak yatmaya gittikten sonra Spence, geceden arta kalan zamanını bir bakkal dükkanının arkasında malların boşalmasına yarayan küçük beton bir setin üstünde geçirmişti. Floyd'la Bill Tarrant Club'dan ayrıldıklarında saat sabahın üçünü geçmişti. Evinde artık yatacak bir yatağı bile kalmadığı için mağazalar açılıncaya kadar şehrin aşağısında kalmayı uygun görmüştü. Setin üzerinde birkaç saat kestirmek istedi. Gel gelelim çimento pek sertti ve Spence'in kafasını kaygılar dolduruyordu. Miss Saunders'a sabahın yedisinde gideceğine, Mavis'i de birlikte götüreceğine söz vermişti. Ne var ki kalan on beş dolarla üç bilet alınamayacağını biliyordu. Ama her üçünün de burada kalmasındansa karısıyla birlikte ya da tek başına gitmesi daha doğru olur diye düşünüyordu. Hiç olmazsa böylece Saunders'a daha çok kötülük yapmamış olurdu. Tan yeri ağarıncaya değin gözüne uyku girmedi. Arkasından erken erken bir zenci gelip çalışmaya başladı. Bakkalın dükkanını açmaya gelişinde önce ortalığı süpürebilmek için Spence'i kaldırdı. Spence kalktı, şarapçıya girdi, bir fincan kahve içti. Sonra bir şapka satın almaya karar verdi. Uzun zamandır yeni bir şapkaya gerek duyuyordu. Floyd saat üçte Spence'ten ayrılmış, evi arayacağına, aldığı eşyalar için birkaç dolar bulmaya çalışacağına söz vermişti. Spence arkadaşının vereceği bu dört beş doları kendisindeki on beş dolara katmayı ve bununla üç bilet almayı kurmuştu. Fakat sabahleyin kahvesini içtikten sonra bu yolculuğun Maud için sağlık durumu dolayısıyla pek yorucu olabileceğini düşündü. Yolda ölmek tehlikesi vardı. Kendi kendine Beasley County'ye kadar yolculuğa ben ondan daha iyi dayanabilirim diye söylendi. Çantayla şapkayı aldıktan sonra yolda her karşılaştığının elini sıkmaya başladı. Tokalaştığı kimseler arasında Spence'in adını bile bilmeyenler vardı.
Gel gelelim çoğu giyinişine bakarak onun Purboy'da oturduğunu anlıyorlardı. Şehirden ayrılmaya hazırlandığını söyler söylemez ona iyi yolculuklar diliyorlardı. Cebindeki parayla gideceğini, kira borçlarını temizlediğini anlatınca bir satıcı ona inanmak istemedi. Müşterilerden birine göz kırparak ilk kez olarak bir Purboylu'nun sıvışmazdan önce kiralarını ödediğini işitiyorum dedi. Nasıl yapabildiniz bunu? Spence parmağıyla ona dürterek iyi bir iş adamı her zaman para bulabilir. Yeter ki iyiliksever tanıdıkları olsun. Bunu öğreninceye dek biraz zaman geçti. Ömrümde birkaç kez faka bastım ama artık işin püf noktasını biliyorum. Şu anda benim durumum herhangi bir şehirlininkinden çok daha sağlamdır diye yanıtladı. Dükkancı kuşkulu bir tavırla başını salladı. Hikayenin gerisini de öğrenelim. O zaman inanırız sana dedi. Spence yolun ortasında durdu. İhtiyatla birkaç dakika evini gözetledi. Onu en çok düşündüren şey paraların suyunu çekmesi, on, onları har vurup harman savurması değildi. Mavis'in yine evden kaçmış olmasıydı. Şimdi tam da gitmek üzereyken Mavis'siz yola çıkmak düşüncesiyle kendini her zamankinden daha suçlu buluyordu. Maud'un sağlık durumu onu burada bırakması için yeter sebepti. Ama Mavis için böyle bir bahane yoktu. Miss Saunders'a Mavis'i de birlikte götüreceğine söz vermişti üstelik. Evin arkasına varmak için yavaşça avluyu geçti. Kendi kendine Mavis'i bulmak için son bir çaba daha göstersem mi diye düşünüyordu. Wild Turkey'ye gitmeyi tasarladı, başını salladı. Yeterince parası olunca zaten son gece oraya şöyle bir uğrayacaktı. Hem Mavis kendisiyle gelmeyi kabul etse bile bu da kuşkuluydu ya. Cebinde iki bilet alacak kadar parası yoktu. Verandanın merdivenine vardığında kararını vermişti. Mavis'i arkada bırakmak için uygun bir özür bulamıyordu. Ama planlarını değiştirmek için bir yığın gerekçe bulabilirdi. Çöktü. Birayla likörleri verandanın altına sakladı. Şişelerin üzerlerini kum ve toprakla örttü. Kendi kendine Libby'nin yaptığını Mavis'in de yapmaması için hiçbir neden yok dedi. Sürünerek verandanın altından çıktı. Pantolonunun tozunu aldı. Libby ilaç ve yiyecek alması için ara sıra Maud'a birkaç dolar veriyordu. Aynı şeyi Mavis de yapabilirdi. Spence bu tasarısını pek yerinde buldu. Keyfi yerine geldi. Demek ki vicdan azabı çekmeden Maud'la Mavis'i burada bırakabilirdi. İçeri girdiği zaman karısı giysilerin üzerinde uyuyordu. Planlarını değiştirmiş olduğu şu anda timsah derisinden çantaya verdiği üç dolara acıdı.
Maud onu kullanmasını ne bilirdi? Karısının yanında ayakta duruyor, elindeki çantaya bakıyor ve onu ne yapacağını düşünüyordu. Tam çantayı mağazaya götürüp de geri vermeyi kurduğu sırada Maud gözlerini açtı, doğruldu. İlk gözüne çarpan timsah derisinden kahverengi çanta oldu. Kocasının arkasına saklanmasına fırsat vermeden elini uzatarak onu kaptı. Spence karısına acımaktan kendini alamadı. Çünkü zavallıcık hala Beasley County'ye gideceğine inanıyordu. Maud çantaya hayran hayran bakarak "Gerçekten güzel" dedi. Çantayı elinin ucuyla tutarak sevgiyle seyretti. Burnuna yaklaştırdı, gözlerini kapayarak kokusunu içine çekti. Yolda Doktor Munday'ın ilacını koymak için çok işime yarayacak. Spence üzgün bir tavırla karısına bakıyordu. Bu kadar güzelini hiç görmedim. Ne zamandan beri gönlüm çeker dururdu bunu. Spence eğildi, içinde ilaç şişeleri bulunan torbayı aldı. Giysi yığınının üzerine boşalttı. Üç iri şişenin yuvarlandığını görünce Maud'un gözleri parladı. İlaca gerek duyarsın diye düşündüm Maud. Çarşıya gittiğimde üç büyük şişe aldım. Maud minnet dolu bir sesle, "Senden daha anlayışlı kimse yoktur," dedi. Parmaklarını şişelerin üzerinde gezdiriyor, yavaşça okşuyor. Doktor Munday'dan üç şişe birden almaya katlanacak erkek pek azdır bu dünyada. Açılmasını istiyormuş gibi şişelerden birini havaya kaldırdı. Spence kapının arkasındaki çividen tirbüşonu aldı. Şişenin ağzını açtı. Maud şişeyi çalkaladı ve bir yudumda üçte birini içti. Dudaklarını yalayarak gözlerini kocasına kaldırdı. Spence bırakıp gittikten sonra karısının bu ilacı nasıl sağlayacağını düşündü. Uzun zaman içebilmek için tutumlu davranmalısın Maud dedi. Onu buralarda yapayalnız bırakıp gideceği aklına gelince adam akıllı üzüldü. Hepsini bir günde bitirmen doğru değil. Çabucak tükenmemesi için azar azar içmeye çalış. Yarısına kadar boşalmış şişeyi aldı ve yere koyarak duvara dayadı. Uzun ve uzan ve ilacını düşün Maud. Biraz sonra artık içmeyi düşünemeyecek kadar iyi bulacaksın kendini. Maud timsah derisinden yapılma çantayı aldı. Kayışının omza takılacak kadar uzun olduğunu gördü. Bu buluş onu iyice sevindirdi. Kayışı boynuna geçirdi. Kolunu uzatarak parmaklarını duvara dayalı duran şişeye doğru kımıldattı. Spence şişeyi verdi. Maud geri kalan yarısını da içerek şişeyi yere koydu. Kocası odadan çıktıktan sonra giysi yığınının üzerinde büzülmüş çantayı sıkıca göğsüne bastırdı. Spence sürünerek verandanın altına girdi. Bir şişe bira ile likör çıkardı. Şişelerin ağzını açtı. Her birini bir eline alarak gölgede oturmaya gitti. Oysa görülecek bir sürü iş olduğunu biliyordu. Gel gelelim sıcak onu uyuşturuyor ve yakıcı güneş altında yaptığı uzun yürüyüşten sonra dinlenmek gereği duyuyordu. Öncelikle likörü dikiyor, sonra biradan bir yudum alıyordu. İçmek için her başını kaldırışında Mitchell'ların penceresi arkasından birisinin kendisine baktığını görür gibi oluyordu.
Otobüse binmezden önce yaşa, yapacağı işleri düşünüyordu. Ne var ki bunlardan hiçbiri şu anda Chet Mitchell'a olan öcünden daha acele görünmüyordu. Başını kaldırdı. Her iki şişeden birer yudum içti. Bu sefer kendisini kimin gözetlediğine iyice dikkat etti. Perdeler kımıldadı ve arabadan, aradan Mirt'i gördü. Öğlenin bu saatinde bu her zamanki gibi giysilerini çıkarmıştı. Spence pencereden onun verandada olup olmadığını görebiliyordu. Likör şişesini kaldırdı. İçinde ne kadar kaldığını yokladı. Birayı bitmişti. Boş şişeyi avluya fırlattı. Göz ucuyla Mirt'in pencereye uzandığını ve boş şişenin yuvarlanarak otlar içinde kayboluşuna baktığını sezdi. Bir süre Mirt'in ne yapacağını bekledi. Oysa onun içmek istediğini ve bu isteğe daha çok dayanamayacağını biliyordu. Bundan ötürü verandanın altına girdi. İki şişe çıkardı, tozlarını özenerek sildi, avluda dolaşmaya gitti. Mirt çarçabuk bir başka pencereye koştu. Buradan Spence'i istediği gibi görebiliyordu. Spence, "Chet nerede?" diye bağırdı. Mirt sesini çıkarmadı. Ama Spence onun perdenin arkasında ayakta durduğunu gözden kaçırmadı. Biraz daha kuvvetle, "Chet evde mi?" diye yeniden bağırdı. Onun perdenin arkasında ayakta durduğunu gözden kaçırmadı. Biraz daha kuvvetle, "Chet evde mi?" diye yeniden bağırdı. Ev, eğer yoksa size diyeceklerim var. İçerideyse söyleyin defolup gitsin. Mirt perdeyi araladı, pencereden baktı. Spence onun istek dolu gözlerini şişelerden ayırmadığını görüyordu. Kadın, "Bunlar kimin için Spence?" diye sordu. Spence şakacı bir tavırla, "Siz bilin bakalım" dedi. Mirt sabırsızlandı. "Haydi hadi bilemiyorum" dedi. "Çıkarın baklayı ağzınızdan. Söyleyin ne yapmayı düşünüyorsunuz onları?" "Yitirmeyi düşünüyorum herhalde. Çünkü bir daha ele geçirmek zor. Çok zor. Uzun zamandır içmedim de. Pinti herifin biriyle evlenirseniz sonu bu olur." Spence kayıtsızca Mitchell'ların verandasına yaklaştı. Şişeleri yere koydu. "Benden hoşlanan biriyle paylaşmakta bir kötülük görmüyorum onları" dedi. "Ama Chet'le de içmeyi sevmem doğrusu." Mirt, Chet bir yere gitti diye atıldı. Ama nereye gittiğini bilmiyor. Ne zaman dönecek? Sanmam ki çabuk dönsün. Spence şişeleri alarak merdivene yaklaştı. Mirt pencereden ayrıldı. Bir dakika sonra mutfak kapısında yeniden göründü. Spence onun parmağıyla işaret ettiğini gördü. Güvensiz bir sesle, "Yalan söylemiyorsun ya Mirt?" diye sordu. <clears throat> Chet bir köşeye saklanarak yaklaşmamı beklemesin. "Size doğruyu söyledim Spence. Niçin böyle güneşte bekliyorsunuz? İçeri girsenize." Spence kadının geriye çekildiğini gördü. Verandaya çıkmadan önce çevresine bakındı. Maden kapı kaplamalı kapıya varınca, "Pek güvenmiyorum" dedi. Yüzünü tozlu tel örgüye dayayarak mutfağa baktı. Mirt girmesi için kendisine işaret ediyordu. Benim gibi kocamış tilkiler tuzağa düşmemeye dikkat ederler.
Mirt sabırsızlıkla öyleyse girin de bakın dedi. Korkmayın. İçeride benden başka kimse yok. Spence kapıyı açtı, başını içeri uzatarak dikkatle yöresini gözden geçirdi. Mirt yatak odasının kapısına kadar gitti, parmağıyla Spence'e yeniden işaret etti. Spence yüksek sesle, eğer tuzağa düşersem dedi, inan ki gelecek sefer için bana iyi bir ders olur. Mutfağa girdi, kapıyı arkasından güzelce kapadı. Mirt'in ardından yandaki odaya girmezden önce ortalığa kulak kabarttı. İçeri girince Mirt yatağa doğru koşarak üzerine oturdu. Spence dikkatle odayı gözden geçirdi. Sonra elleriyle dizlerinin üzerine çömelerek yatağın altına baktı. Kalkınca kendisini bekleyen Mirt'in yanına oturdu. Mirt şişeleri göstererek "Açsana bunları Spence" diye üsteledi. Spence likör şişesini açarak Mirt'e uzattı. Bira şişesinin kapağını dişleriyle çekti. Mirt likörden bir yudum içti. Elinin tersiyle ağzını sildi. Ve şişeyi geri verdi. Spence bira sundu. Fakat kadın başını salladı. Bunun üzerine Spence bir yudum likör içti ve arkasından birayı dikti. Kışkırtıcı bir sesle, "Gitmek üzere olmasaydım buraya gelmek aklımdan bile geçmezdi" dedi. Komşu kadınlarla oynaşmaya alışık değilim. Bunun neye mal olacağını iyi bilirim. Mirt bir yudum likör daha içti. Yutunca yüzünü buruşturdu. Sonra bira şişesini aldı. Spence arkaya eğilerek dirseğine dayadı. Anlayışlı bir gözle onun içişine baktı. Mirt güçlü kuvvetli bir şişmancaydı. Gel gelelim şu anda Spence başkaca bir kusur bulamıyordu. Benim gibi yaşlı bir çapkın için böyle dolgun ve güzel bir kadına bakmak ne tatlı dedi. Hep miskin ve sıska Maud'u seyretmeye öylesine alıştım ki öbür kadınlar nasıl olduklarını bile unuttum neredeyse. Mirt gülümsedi. Bırak bu ağızları Spence dedi. Biliyorum çok güzel bir kadın olmadığımı. Doğru, pek güzel değilsiniz belki ama birçok erkeğin de uykusunu kaçırabilirsiniz. Bak, hele şuna bak. Peki daha ne olsun? Siz de ömrünüz boyunca benim gibi hep çiroz kadınlarla düşüp kalksaydınız, şimdi gözüme nasıl göründüğünüzü daha iyi anlardınız. Sizin gibi bir kadın sıradan bir erkeği tıka basa doyurur. Mirt bir şamar atarak, e artık fazla oluyorsun dedi. Sen Spence korunmak için başını kadının kolları arasına soktu. Mirt eğilerek kulağından yakaladı. Nasıl uslu duracak mısın diyerek kulağını büktü. Spence onu itti. Asıl siz uslu durun dedi. Mirt kulağını çekmekte devam etti. Gel gelelim Spence koltuklarının altını gıdıklayınca katıla katıla gülerek sırt üstü yere yuvarlandı. Purboy'dan ayrılmak üzere olmasaydım buraya gelmezdim doğrusu dedi. Yeniden dirseğine dayandı ve Mirt'i övmeye devam etti. Ayrılmasaydım dünyaya gelmezdim buraya. Dünyada gelmezdim buraya. Chet evde bulunmadığı bir sırada gelip size bildireyim dedim. Evde başka bir niyetim yoktu. Yalnızca bir dost, bir komşu ziyareti, bir nezaket ziyareti yapıyorum. Öyle bir takım amaçlarla buraya geldiğimi sanmanızı istemem.
Mirt utandı. "Neler söylüyorsunuz?" dedi. "Ne demek istediğinizi anlayamıyorum." Chet evde olsaydı gelmezdim elbette. Çünkü tanıdığım insanların en çekilmezi odur. Ara sıra verandada dolaşırken görürüm onu. İyice eğilir, kirli su dolu kovayı avluma, benim avluma boşaltıverir. Sonra da yaptığı işe aptalcasına güler. Komşusuna böyle şeyler yapması için aşağılık bir adam olması gerekir insanın. Mirt, birisi de bizim kümesten piliçleri çaldı, yanıtını verdi. Komşusunun piliçlerini çalmak için insanın çok daha aşağılık bir adam olması gerek. Spence dudaklarını sıktı, gözleri kızgınlıktan parlayarak ayağa kalktı. Yüksek sesle, "Bunları tazelemekte bir yarar görmüyorum," dedi. "Hepsi de geçmişe karıştı çünkü." Mirt güldü. Ona bakarsan Chet'in yaptıkları da geçmişe karıştı. Spence sert bir vuruşla kadını yatağa itti. Mirt yeniden onun kulağını yakalamaya çalıştı. Fakat Spence bunu, buna fırsat vermeden kalktı. Boşalmış olan likör şişesiyle ayağın, ayağı, şişesine ayağıyla vurdu. Ağırbaşlı bir tavırla, "Bir kadının bana karşılık vermesine hiç mi hiç dayanamam," dedi. "İçkilerimi yuvarladıktan sonra böyle hareketlere başlarsanız çeker giderim doğrusu." Mirt doğruldu. Uslu uslu Spence'in kendisini azarlamasını bekledi. Spence durmadan başını sallıyordu. "Likörlerimi içmezden önce düşünmenizi öğütlerim." Mirt onu yatıştırmak için, "Ah Spence," dedi. "Böyle hiç yüzünden doğru mu çekişmemiz?" Spence yatağın kıyısına oturdu. Kadını kolları arasına aldı. Hırçın bir sesle, "Hakkımda yanlış düşünüyorsunuz," dedi. "Bir kadının kaynamasın yoksa o zaman görürsünüz nasıl bir erkek olduğumu. Dikkat edin Chet gelmesin. Sizi biri yakalarsa... Chet vız gelir bana." Mirt'i öyle kuvvetle sıktı ki kadın soluk alamadı. Avlanmak için başka yere gitsin Chet. Gerekince kendi işimi kendim görmesini bilirim. Sonra da Mirt kulağını yakalayabildi. Spence onu itmeye çalıştı. Fakat kadın çok sıkı tutuyordu. Bunun üzerine yine koltuklarının altını gıdıklamayı denedi. Gel gelelim bundan da bir sonuç çıkmadı. Neredeyse kulağının kopacağını sanıyordu. "Bırak beni," diye bağırdı. Vurmak için yumruğunu kaldırdı. Fakat sokaktan gelen bir otomobil gürültüsünü işitince duraladı. Kavgayı bırakarak kulak kabarttılar. Mirt kulağını kaptı, bıraktı. Spence kalktı. Otomobili görmek için pencereden başını uzattı. Otomobilin gürültüsü daha da artınca olup bitenleri görmek amacıyla ikisi de pencereye koştular. Küçük kara bir araba Spence'in evinin önünde durdu. Biraz sonra içinden Miss Saunders çıktı. Sanki birisinin gelip karşılamasını bekliyormuş gibi bir an durdu.
Sonra evin giriş kapısına doğru çekine çekine yürümeye koyuldu. Mirt, bu da kim diye sordu. Miss Saunders beni arıyor. Mirt kollarıyla Spence'e sardı. Ne olur benimle kal diye yalvardı. Ona boş ver. Ben ondan daha iyi memnun ederim seni. Spence kurtularak arka kapıya koştu. Daha verandaya varmadan Mirt onu yakaladı. Spence heyecanla, karım onu görmeden gitmeliyim dedi. Yoksa Maud kıyameti koparır, bu da Miss Saunders'ı üzer. Önlemeliyim bunu. Mirt gücenmiş bir sesle, peki ama ben ne olacağım diye sordu. Ya ben ne olacağım Spence? Spence, işim bitince gelirim diye söz verdi. Çok sürmez. Mirt onu kucakladı, umutsuzca kollarını vücuduna doladı. Yeniden içeri sokmaya çalışırken Spence dizini kaldırarak kuvvetle vurdu. Kadıncağız elleriyle karnını tutarak iki büklüm oldu. Spence de bu arada sıvıştı. Kendi avlusuna varınca geriye baktı ve Mirt'in de ardı sıra geldiğini gördü. Az buçuk sendeliyor, sonra çabucak dengesini buluyordu. Ondan kurtulmak umuduyla evin köşesini döndü. Verandaya sıçrayıp da kapıya koştuğu sırada Mirt de göründü. Spence, eski giysi yığını üzerine uzanmış olan Maud'a bakan Miss Saunders'ın önüne geçti. Böylece onu tasadan kurtardı. Soluk soluğa durdu. Mirt'in ne olduğuna baktı. Kadıncağız eşikte, ayakta bekliyordu. Eserin adı Belalı Yer. Eserin yazarı Erskine Caldwell.